Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet Allah'ım. Toplu toplu iyileştireceğini vaat ettin. İşte şimdi bir topluluk. Allah Celle Celaluhu buradaki kardeşlerin hepsini dünya hayırlı nimetlerini nasip etsin. Hepsine şifa nasip etsin Allah Celle Celaluhu. İnni cinni büyük eder, tertemiz eylesin. Hiçbir hastalığınız kalmasın. Aile saadeti, huzur, her iki cihan saadet nasip eder. Olacak savaşlardan koru Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i hepsini. Bütün dünya üzerindeki fitnelerden, fesatlardan, deccaliyetin, şeytanın şerrinden, Allah Celle Celaluhu tüm kötülüklerden ümmeti Muhammed'i hepiniz oluşanınızı hepsini korusun. Ya Rabbi ihsan eyle, nefsimizden halas eyle. Hepsine hidayet nasip et Allah'ım. Hepsine hidayet nasip et Allah'ım. Ya Rabbi ihsan eyle, nefsimizden halas eyle. Ya Rabbi ihsan eyle, nefsimizden halas eyle. Ya Rabbi ihsan eyle, nefsimizden halas eyle. Hepimizin sıkıntılarını kaldırır. Tüm dünyadaki hastalara sizlere tekrar tekrar Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Tertemiz eylesin. Allah Celle bizi de hepimize de hepimize şifa nasip eder. Gençlik nasip etsin. Güzellik nasip etsin. Nur nasip etsin. Kuvvet nasip etsin. Bu işin en hayırlı şekilde sonucunu görmeyi nasip et. Başarılı eyle, imanı sevdir. İmanla, Kur'an'la kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, kabir azabı verme, sıratı yıldırım hızıyla geçmeyi, arşın altını gölgelendirmeyi, peygamberlerle, sıddıklarla, buraklara binip huzuruna gelmeyi nasip et. Cemallığı nasip et inşallah. Bilemediğimiz tüm kötülüklerden, çektikleri estağfurullah, hepimiz affet oluşağımızı. En hayırlı nimetleri nasip et. Cemallığı nasip et. Allah'ım her şeyin, bütün kötülüklerden sana sığınıyoruz, hayırları istiyoruz. Söylediğimiz gibi ne Süleyman Aleyhisselam ne Zülkarneyn Hazretleri vermediği gücü nasip et. Onlar Rabbimin nurunu yaymayı nasip et. Bereket nasip et. Borçlarımızı ödemeyi nasip et. Bütün sıkıntıları kaldır. Cemallığı nasip et. Hayırlı gece, hayırlı ömür nasip et. Kalplere sapla ok gibi bütün hidayeti, namaz, örtünmek hepsi onlarda olsun. Hepsine toplu şimdi şifa. Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip et. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha.
Ala seyyidina Muhammed. Canım sana kurban ya Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Celle Celaluhu temiz eylesin hepinize. Hepinize şifa versin. İstediğiniz dünya ahiret hayırlı nimetleri nasip etsin. Hepinizin sıkıntılarını kaldırsın, bereket nasip etsin. Gönüllerinizde aşk, eş, iş, çocuk ne varsa hayırlısını versin arkadaşlar.
Amin.
Allah Celle razı olduğu kul etsin hepinize.
Allah senden de razı olsun abi.
Sesinizi tesirli kılsın, sözünüzü tesirli kılsın, kendinizi heybetli kılsın. Tam adam etsin, hepimizi düzgün kul etsin. Allah Celle karşı, insanlara karşı, dünyada hep karşınıza hayır çıksın, güzellik çıksın. Ahirette de güzel karşılanın. Allah Celle Celaluhu ölümlerinizi kolay eylesin, hayırlı eylesin, kelime-i şehadet getirerek nasip etsin. Benim kardeşim, isteyin. Ne istiyorsunuz, ne istediğinin farkında olun. Ne istiyorsanız cevap gelecek.
Ne istiyorsanız Allah söyleyeceğin izniyle. Önce de Rabbim sonra da Rabbim, biz değil. O.
İnşallah.
Bu kadar arkadaşlar. Cümlemizden kardeşim hakkınızı helal edin.